Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, yama videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an arka planda da Dünya Kupası yamamızı görüyorsunuz. Arkadaşlar vallahi şu kupayı falan, şu animasyonu falan çok harika buldum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere yama serimiz vardı. PES serimiz vardı. 17'den 21'e kadar yamalarımızı gerçekleştirdik ve yeni bir seriye başladık. Şampiyonlar Ligi gibi, Dünya Kupası gibi, takım elbise giyip maç yapma gibi bu serilerimiz de gelecektir. Şampiyonlar Ligi gibi tekrar söyleyeyim. Ve şu anki ilk serimiz olan Dünya Kupası'nı da arka planda görüyorsunuz. Şu animasyonlar falan ben çok harika buldum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. eFootball 2023 mobildeki yeni modumuzla beraber dediğim gibi karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an arka planımızda yama nasıl kurulur? Yama kurulumunu izliyorsunuz. Pek fazla da yani açıkçası şey yapamayacağım. Çünkü arkadaşlar YouTube bazı videolarıma erişim, engel erişimi falan sıkıntılar yaratıyor. Bunun hakkında da arkadaşlar yani bazı noktaları sansürleyeceğim. İnşallah bu şeyde sıkıntı yaşamayız. Büyük ihtimalle yaşayacak gibiyiz ama sizler için de değer diyorum. Demek istediğim arkadaşlar, yani bu yama videolarında ne kadar beğenebiliyorsanız videomuzu beğenin, yorum yapabiliyorsanız yapın. Bir de arkadaşlar ne kadar kişiye paylaşabiliyorsanız paylaşın ki onlar da yama videomuzu görsün ve onlar da arkadaşlar oyunu daha çok sarıcı bir hale getirmeye çalışsın. Biliyorum, farkındayım. Oyunda arkadaşlar çoğu kardeşimiz artık yeni bir farkındalık istiyor. Yeni bir ayrıcalık istiyor. Mesela ana ligin gelmesini beklerken ana lig gelmedi. eFootball 2022 mobilde bekliyorduk. Ama şunun da arkadaşlar Konami spoilerını vermiş oldum. eFootball 2022 mobilde getirmesini beklediğimiz etkinlikler, kampanyalar vesaire arkadaşlar. Şu an arka planımızda da yamamızın kurulumunu izliyorsunuz bu arada. Tekrardan söyleyeyim. Yani demek istediğim arkadaşlar eFootball 2022 mobilde Konami'nin bizlere getirmiş olacağı yamalar, etkinlikler falan eFootball 2022 Mobile'in ömrü pek fazla uzun olmadığı için eFootball 2023 Mobile taşıdı diyebiliriz. Ve Konami'nin bildiriminde de şöyle diyordu zaten. eFootball 2022 Mobil, eFootball 2023 Mobil arkadaşlar çok dolu dolu geçecek ve Konami arkadaşlar eFootball serisine geçtiğinde zaten çoğu takımla, çoğu oyuncuyla bir ortaklık, partnerlik anlaşması yaptı. Ve bu anlaşmayla beraber de arkadaşlar oyunda daha çok sarıcı hale getireceğini düşündü ama pek fazla bilmediği noktalar vardı. Çoğu kardeşimiz hatalar yaşadı ve bu hatalar sonucunda da arkadaşlar Konami sıkıntılar yaşadı. Şimdi gelelim arkadaşlar Dünya Kupası. Vallahi harika. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz Dünya Kupası'nı da. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bir Dünya Kupası modu artık oyuna gelmeliydi. Daha doğrusu animasyonu gelmeliydi. Şu an görüyorsunuz gameplay'imizi yapacağız. Bakın maça başladığımız andan bir Dünya Kupası'nın, bakın bu animasyonlar harika olmuş ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dünya Kupası'nda arkadaşlar bildiğiniz üzere bir International Cup kampanyası başladı ve bu International Cup kampanyasıyla beraber Arjantin Belçika maçını görüyorsunuz. Dünya Kupası kampanyasında arkadaşlar International Cup kampanyasında milli takım seçen herkese bedavadan 300 futbol parası verecekti. Ve seçtiğim mükemmel gol attık. Seçtiğim milli takımlarla beraber de arkadaşlar dediğim gibi bu artık sıralama var bildiğiniz üzere ve bu sıralamada Türkiye adına bayağı bir düşüş yaşadık. İnşallah arkadaşlar toparlamaya çalışacağız. Cuma, cumartesi, pazar günü maçlarımız var. Bugün günlerden bildiğiniz üzere cumartesi. Dünden başlamıştı arkadaşlar. Lütfen bu maçları da yapın. Hangi milli takımı seçtiyseniz o milli takımın adına destek verin. Biliyorum birçoğunuz Türkiye'yi seçti. Milli takımımızı seçti. Ve Türkiye adına elinizden geldiği kadar maçlar yaparak, goller atarak hem gol sıralamasında hem de arkadaşlar genel sıralamada artık listenin en başına doğru ilerlemeyi hedefleyelim ve birinci sıraya kadar da gidemezsek bile bakın çünkü aramızdaki fark bayağı bir açıldı Brezilya'yla. Yani en azından ilk 3'e ilk 4'e girebilelim. Hedefimiz şu anlık bu arkadaşlar. Bakın şu animasyonlar harika abi. Maçtan sonra bu kupayı kaldırması Lionel Messi'nin, diğer oyuncuların sevinmesi falan gördüğümde ben bu yamayı zaten çok bayıldım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Demek istediğim arkadaşlar, sizler de böyle daha çok yama videosunun gelmesini istiyorsanız ve bu yama videolarının nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açın ki böyle efsane yama videolarından en kısa sürede haberdar olun. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Yama hakkında göstertebileceğim görseller bu kadar. Dediğim gibi YouTube'la alakalı birçok sıkıntı yaşıyorum. Ve bu yaşadığım sıkıntılarla beraber bazı erişim noktalarında ve bazı kanalımla alakalı arkadaşlar göstertebileceğim görseller bu şekilde. Ben zaten videomuzun başında arkadaşlar yamanın nasıl kurulduğunu, dediğim gibi ben facecam arkadaşlar ilk önce bu maç falan ben kendim yaptım ve bu maçta arkadaşlar şöyle demek istiyorum. Arkada yama falan kurulumunu nasıl yapıldığını falan gösterdim. Ama dediğim gibi şunu da belirtmek istiyorum. Facecam arkadaşlar videomuzun üstüne eklediğim için çoğu kardeşimize de buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Yamamızı ücretsiz bir şekilde nasıl yapılır, nasıl kurulur göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Sizlerin de anlamadığınız noktalar, yapamadığınız noktalar olursa yorumlar kısmında lütfen belirtin veyahut da Instagram hesabımızdan PES Samet Aydoğan Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz DM kutusundan arkadaşlar. Yama videomuz hakkında da arkadaşlar kurulumumuz ve yamamızı tanıttığımızı düşünüyorum. Elimden geldiği kadarıyla, bulabildiğim kadarıyla yamaları arkadaşlar sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ve günün cumartesi günleri ve pazar günleri günde iki video atmaya özen göstertiyorum. Ve günün ilk videosu buydu arkadaşlar. İkinci videosu da bomba gibi bir bilgilendirme videosu olacak. Yetiştirebilirsem eğer ki. Biraz hastayım arkadaşlar ama elimden geldiği kadarıyla da sizlere video atmaya çalışıyorum. Sizlerin desteğinizle beraber de artık yeni yamalar, yeni çekilişler, yeni kampanyalarla beraber de ilerlemeye çalışacağım. Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Sizler arkadaşlar bu yama videosunda beğendiğiniz noktalar veyahut da beğenmediğiniz noktalar var mı, yorumlar kısmında düşüncelerinizi, görüşlerinizi lütfen belirtin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.